Karakterleri tanıyalım. İşte bu projelerimizle çok şeyler yapan güzel mavi saçlı kızımızdır. Bu ise biraz delirmiş Remzi'dir. Tabii eldiven takmıştır. <laughs> Ve bu da hamarat mı hamarat, çok güzel makyajı olan, çok güzel saçlı bir annedir. İyi seyirler. Lego Dünyası Yeni Ev 2. bölüm. Bizim akıllı kızımız her zamanki gibi yeni bir icadıyla bir şeyler yapıyordu. Ey anneciğim ay! Of, yine olmadı. Zaten hiç başaramıyorum. Wow! Of! Wow! Ow! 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 Ouch! Aa, çok acıyor. Artık yapmayacağım. Yeni malzemeler bulmalıyım diye buradan uzaklaştı. Burada neler var acaba? Aa, bir teker. Hemen ona gideyim. Vay canına, bu teker bana lazım olabilir. Bunu taşımam biraz zor olabilir. Au! Of! Neyse, en azından aldım. Of ya! Neyse. Hah, geldim. İcat gel. İşte geldi. Hemen parçayı takmalıyım. At şu parçayı. Ah, tamam. Şimdi şunu elimdeki parçaları bir bakayım. Buralarda bir şeyler olmalı. Ha, buldum. Bu işimi görür. At. Ha, tamam, şimdi bunları birleştireyim. Yarım saat sonra. Ay, bu kadar yapabileceğim. Çok yoruldum. En iyisi milkshake'imden alayım. Evet, şimdi bunu deneme zamanı. Bir hata yaptım ama bunu saymayın, olur mu? Şurada bir parça olacaktı. Heh, buldum bir kol. Da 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 da. İşte bu kol işimi görür. 5 dakika sonra. Tamam, şimdi şuna binmeliyim. Evet, şimdi kolu çekeyim. Whee! Wow! Wow, bu çok eğlenceli. Au! Of! Çarptım. Geri geri geleyim.
Whee! Aa, aa, uçuyorum. Oh. Ah. Oy. En azından sağlam yapmışım. Aa, bu kağıtlar da ne? Aa, bu benim kıyafetin aynısı. Bu da babamın kıyafetinin aynısı. Vay. <laughs> Oo, burada bir sürü şey var. Aa, benim havuzumun kapağı. Ay neyse tekrar gideyim. Aa, ama parçalanmış olamaz. Of, tamir edeyim. 10 dakika sonra. Anne. Ay kızım nerede kaldı? Ben havuza gideyim. Ah, şuradan merdivenden çıkayım. Ah, havuza geldim. Şu vanayı açmak için Remzi'yi çağırayım. Remzi! Remzi! Ne? Bir gel vanayı çek. Tamam. Of ya, bir de vanayı mı çekeceğim şimdi? Tamam çekiyorum. Tamam oldu. Hadi ben gidiyorum. Whee! Uf, Remzi ya her zamanki gibi yine deli atladı. Aa, belim. <laughs> Ay hasta oldum sanırım. <coughs> Ay neyse gireyim. Bir an boğazıma bir şey kaçtı. Of. Of. Uy, buluk buluk. Bomba. Yine bir hata oldu. Çok özür dilerim. Bu bölüm sona erdi. Komik bir bölümdü. İşte görüşürüz. Sizi seviyorum. Verena da sunar.